Değerli arkadaşlar merhaba. Bu video su altı tüfeği ile balık avcılığı yapan değerli arkadaşlara ya da denizde şamandıra kullanan arkadaşlar için şamandıramız yırtılırsa veya delinirse nasıl yapıştırabiliriz? Ben başımdan geçen bazı tecrübeleri arkadaşlarımla sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle zıpkın ile balık avlayan arkadaşlarımız 2020 yılından itibaren dalış yaptığı bölgede bu şamandırayı bulundurmak zorunda. Bulundurmazsa kolluk kuvvetleri girip sizi yakalarlarsa 1600 küsür lira yanlış bilmiyorsam son 2024 yılındaki ceza size ceza kesebilirler. Biz de mevzuatlara uyarak bu sporu yaptığımızdan dolayı sirküler çıkar çıkmaz 2020 yılından itibaren bu şamandırayı aldım ve yanımda aktif olarak taşıyıp kullanıyorum. Öncelikle şamandıram buradan delindi. Nalburlarda bulunan çamur bandıyla ben burayı yapıştırdım. Çamur bandıyla burayı yapıştırdıktan sonra dışında yapışkan bir malzeme kaldığı için ve sağa sola yapıştığı için dışına su ve hava geçirmeyen böyle kumaşlar var. Bundan da yapıştırarak en azından bir daha delinmesini, hava kaçırmasını ya da o yapışkanlı yerinden kurtulmak istedim. İlk deneyimim böyleydi. 4 yıl oldu. Burası hala hava kaçırmıyor. Sonraki süreçte biz dalışa gidip gelirken bu şamandıranın alt kısmı taşırken yere sürtebiliyor. Bir şekilde yırtılabiliyor. Benim başıma da böyle bir şey geldi. Bu şamandıranın burası düz, burası oval. Burası yırtıldı. Yırtılınca ben bunu nasıl yapıştırabilirim diye arayışlara giriştim. Plastik poşet yapıştırma makinesi denen bir yapıştırma makinesi var. Elektrikli bir ısıtıcı ve kafası var. Şu tarz poşetlerin bu kenarlarını ısıtıcıyla yapıştırarak hem de hava almayacak şekilde yapıştırıyor. Ben bunu burada bir denedim. Bir daha hava kaçırdı. Daha geriden bir daha denedim. Bir daha hava kaçırdı. Bir daha denedim derken bir parmak kalınlığına kadar burası artık açıldı. Ve hava tutmamaya başladı. Bunun üzerine Mini Baby'nin burada yok ama burada gösteriyorum. Kare yapıştırıcısıyla bunun plastik yapıştırıcısından aldım. Şu şekilde. Plastik yapıştırıcısını içine sıktım. Dışına da Dayson mastik kaplayarak buradaki patlağı, deliği tamir ettim. Sonrasında bir daha yere sürterek ya da bir yere değerek dalışa gidip gelirken delinmesin, yırtılmasın diye bunun dışına da gene çamur bandı, dışına da tekrar kumaşla kapladım. Aradan biraz zaman geçti. Şamandıramın hava kaçırdığını, yavaş yavaş söndüğünü fark ettim. Bu sefer kontrol ettiğimde tam bu işaretlediğim yerden gene hava kaçırdığını fark ettim. Delinmişti bir şekilde. Bu sefer burayı da bu gene Mini Baby'nin yapıştırıcısı böyle etiket yapıştırıcısı böyle kare kare çıkıyor. Bunları küçük kare parçalara bölerek tam buraya uyguladım. Zaten görülüyordur bu videoda. Buradan da hava kaçırmıyor.
Aradan biraz zaman geçti. Gene bu dalış şamandıranın hava kaçırdığını, söndüğünü fark ettim suda. Bu sefer de tam şu eklem yerinden hava kaçırdığını fark ettim. Bu sefer gittim Decathlon'dan, burada var, bisiklet tamir kiti aldım. Ve burada göreceksiniz, bisiklet tamir kiti ile tam bu bölgeyi gene yapıştırdım. Bu şekilde de aktif olarak bir yıldır kullanıyorum. Totalde yapmış olduğum uygulamaları özetlersek, çamur bandı, Mini Baby'nin yapıştırıcısı ve Dayson Mastik, Mini Baby'nin sticker yapıştırıcısı, Decathlon'un bisiklet yapıştırıcısıyla delinen bu şamandıramın hava kaçıran yerlerini, yırtılan yerlerini yapıştırarak bir yıldır aktif olarak en son bu haliyle kullanıyorum. Siz değerli arkadaşlarıma da faydalı olmasını düşünerek nasıl yapıştırabilirim, şamandıram yırtıldı, şamandıram hava kaçırıyor gibi sorunlarınızı belki bu şekilde siz de çözmek istersiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Varsa sizin de deneyimleriniz altına yorum yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.